Karada, denizde, havada komando. Beni affetmezsen kahrımdan ölürüm. Elim kırılsaydı da sana vurmasaydım.
Boş ver, ben unuttum bile.
Müjdemi isterim senden. Holding'deki işin hazır. Seni bekliyorlar. Gözün aydın. Bir de kutu gibi ev buldum. Şimdi beni affettin mi çavuşum?
Sizin gibi elemanlara her zaman ihtiyacımız vardır. Hayırlı olsun. Avansınızı muhasebeden alabilirsiniz.
Sağ olun müdür bey.
Yarın sabah dokuzda işbaşı.
Emredersiniz efendim.
Sen yenisin galiba kızım.
Evet efendim.
Adın ne?
Filiz.
Nerelisin?
Tarsuslu, İstanbul'a yeni geldik.
Güzel. Çok güzel. Sevdim seni yavrum.
Ne kadar güzelsin abla. Bayılıyorum sana. Araban, evin, her şeyin var.
Sen de güzelsin.
Abim sana aşık değil mi?
Bunu da nereden çıkardın? Abinle arkadaşız biz.
Ben çocuk muyum? İkiniz de birbirinizi seviyorsunuz. Ama anneme belli etmiyorsunuz.
Böyle şeyler senin ağzına hiç yakışmıyor. Seni kırmak istemem ama bunları hiç konuşmamış olalım.
Özür dilerim Pınar abla. Bana da makyaj yapmasını öğretirsen senin gibi olur muyum acaba? Ha?
Sakın benim gibi olmaya özenme. Hadi bakayım sen gitsene işine. Geç kalmıyor musun?
Hı hı.
Alo?
Ben Deniz Zafer.
Efendim? Oo Zafer Bey, Ankara'dan hoş geldiniz. Sizi Ankara'ya bağlayan güzel şeyler olmalı. Ah, bir dakika Zafer Bey. Bir dakika bekleyin. Alo?
Bugün buluşabilir miyiz? Çok özledim seni.
Tabii buluşmak isterim. Güzel bir gün geçireceğiz desenize.
O evden taşındım ben.
Yeni bir ev mi tuttunuz?
Hı hı.
Adresi alayım.
Akçam Sokak, numara on dört, dördüncü Levent.
Akçam Sokak, on dört numara, dördüncü Levent. Tamam.
Bekliyorum. Gecikmezsin değil mi?
Fiyatı arttırdım, haberiniz olsun.
Sana feda olsun.
Saat altıda buluşmak üzere.
Haftalığın.
Teşekkür ederim.
Güle güle.
Filiz!
Belkıs Hanım, hayrola bir şey mi vardı?
Hadi atla arabaya.
Nereye?
Bize. Hem evimi öğrenmiş olursun. Canım sıkılıyor bugün Filiz. Dertleşecek birine ihtiyacım var. <laughs> Canım. Gidelim Haydar. Haftalık ne aldın?
Üç bin.
Bütün hafta çalış. Üç bin lira al. Yapılır iş değil vallahi.
Ne yapayım abla?
Aklını kullan. Gençsin, güzelsin. Sen iyi güzel şeylere layıksın kızım. İnsan dünyaya bir defa gelir. Hadi. Prozit.
Ben bunu hiç içmedim ki.
Hadi iç kızım. Ölmezsin, merak etme. <laughs> Al şu parayı. Üstüne başına güzel elbiseler alırsın.
Ama abim annem görürlerse ne derler?
Sır saklamasını öğrenmelisin kızım. Al, al. Aman da ne güzel bir müşteri varmış kızımın. Hadi şimdi doğru eve. Gene beklerim. Raik, küçük hanıma kapıyı göster.
Baş üstüne hanımefendi. Buyurun küçük hanım.
Güzel. Hoş geldin tatlım.
Hoş bulduk.
Seni ne kadar özledim. Gel. Buyur. Alayım. Geç şöyle. Hmm. Hmm. Şu güzelliğe bak.
<laughs> Artık sırtımız yere gelmez ana. Yarın işe başlıyorum. Hmm, evimiz de hazır. Yakında taşınırız.
Allah'ıma şükürler olsun.
Filiz nerede? Pınar nerede? Evde kimse yok mu?
Filiz'in çalıştığı yere telefon ettim. Haftalığını alıp...
Ee?
Çoktan çıktı dediler.
Neredesin sen?
İş çoktu. Dükkandan henüz çıktım.
Bu saatte mi? Yalan söylüyorsun.
Vallahi yalan değil. Vitrinlere baka baka geldim. Geç geldimse affet abi.
Ben sana işten çıkınca eve geleceksin demedim mi? Nereden bu paralar? Cevap versene! Allah sana ağzına sıçtığımın kızı!
Vurma kızıma! Sen git de kendi Yosma'na sahip ol. Telefonlar geliyor. Adamlarla konuşup konuşup sokağa fırlıyor karı. Şimdi bu adreste. Git gözlerinle gör. Söyle kız. Nereden geldi bu para? Nereden? Söyle nereden? Söyle!
Yosma.